Sevgili seyirciler, dünya gözünü İstanbul'a çevirdi. Çünkü İstanbul'da enerji zirvesi vardı dedim ya. Şu fotoğrafa bakıp çıldırıyorlar. Kim? Haçlı ve Siyonist İttifakı'nın değişik aktörleri. Mesela bence Amerika Birleşik Devletleri şu fotoğrafa bakıp çıldırıyordur. Gerisini siz hesap edin sevgili dostlar. Dünyanın gözü kulağı zirvedeydi. Zirvede on beş Temmuz'da konuşuldu.
Bu kongrenin ülkemizdeki toplantısında az önce de ifade edildi. Barış için paylaşalım mesajını tüm insanlığa ulaştırmayı hedefliyoruz.
Dünyanın gözü İstanbul'daydı bugün. Enerji zirvesi toplandı. Zirvede Erdoğan dünyaya gelecek günler ve enerji üzerinden net mesajlar verdi. Enerji savaşın değil, barışın aracı olmalı dedi.
Amacımız bu kongrenin hem enerji konusunda geleceğe yönelik vizyon ve senaryolar hakkında görüş alışverişinde bulunulduğu bir zemin haline dönüşmesini hem de enerjinin barışın ve adaletin aracı haline getirilmesini sağlamaktır.
Dünya liderlerini bir araya getiren zirvede gözler özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in üzerindeydi. İki lider bol bol sohbet etti. Kameralar gün boyu bu sıcak ve samimi anları kayda aldı. Rusya Devlet Başkanı Putin sabah saatlerinde ulaştı İstanbul'a. Hemen kendisini bekleyen makam aracına yöneldi. İstanbul ziyaretinin samimi bir havada geçeceği daha ilk anlardan belliydi. Güvenlik önlemleri üst düzeydeydi. Rusya Devlet Başkanı'na kongre merkezine giden yolda tam otuz araç eşlik etti. Hatta denizde de savaş gemileri hazır bekledi. Putin dünya liderlerinin de katılımıyla gerçekleşen dev zirvenin yapıldığı salona Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte girdi. İki lider arasındaki sıcak iletişim o anlarda kameraya böyle yansıdı. Liderler zirve kapsamındaki konuşmaları da yine birlikte izledi. Ve merakla beklenen mesajlar. Zirvede sözü önce Putin aldı. Fethullahçı terör örgütü imzalı hain kalkışmaya değindi.
Тревогой следили за тем, что происходит.
Türkiye'de bir darbe girişimi oldu. Biz de takip ediyorduk ve Türk halkını tebrik ediyorum ki durum kontrol altına alındı ve Türkiye tebriklerimizi sunuyoruz.
И хочу поздравить турецкий народ, президента Эрдогана с тем, что ситуацию удалось сохранить под контролем. Мы очень рады, что Турция восстанавливается, и желаем успехов. Спасибо.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erdoğan önce dünyaya seslendi, enerji savaşa değil barışa aracı olmalı dedi. Hemen ardından da on beş Temmuz tarihli hain kalkışmaya vurgu yaptı.
on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında Fethullahçı terör örgütü ve onun Pensilvanya'da yaşayan elebaşı vardır.
Sizler de bu hain terör eyleminden üç ay sonra bu kongre vesilesiyle İstanbul'a gelerek ülkemize, milletimize, demokrasimize destek vermiş oldunuz. Şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Umarım sizlerin bu asil duruşunuz hala Türkiye'ye açıkça destek vermekten imtina eden, hala darbeci teröristleri bahane ederek bize insan hakları ve demokrasi dersi vermeyen kalkan birilerine örnek olur.
Cumhurbaşkanı terörle mücadele mesajları da verdi konuşmasında. Türkiye'yi sadece FETÖ'nün değil, diğer taşeron örgütlerin de hedef aldığını anlattı. Mücadele ederiz, asla yılmayız dedi ama cümlenin devamında bir de uyarısı vardı.
Bunun için kendi topraklarımızda nasıl yoğun ve başarılı bir mücadele yürütüyorsak, ülkemize yönelik terör tehditlerinin kaynağı durumundaki Suriye ve Irak'ta da aynı hakka sahip olduğumuza inanıyorum. Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki mücadelesi alelade bir tercih değil, hayati bir zorunluluktur.
Nasıl kapak yapmış ama Sayın Cumhurbaşkanı sevgili seyirciler, gördünüz mü? Bakın ne diyor? Ha, bu asil duruşunuz hala darbeci teröristleri bahane ederek bize demokrasi dersi vermeye kalkışanlara umarım örnek olur diyor. Kapağın böylesini yeryüzü görmedi, yeryüzü. Kime söylediğini anlıyorsunuz herhalde değil mi Sayın Cumhurbaşkanı'nın sevgili seyirciler? Şu fotoğrafı biraz daha gösterelim, acık daha çatlasınlar. Sırtlarını oraya buraya dayayanlar. Haçlı ve Siyonist İttifakı'nın lideri Amerika Birleşik Devletleri sevgili seyirciler. Efendim az önce bir mesaj okudum, Mustafa Köse'ye aitti. Onun ikiz kız kardeşi varmış. Zeynep Nur Köse, Yusuf'un ikizi. O da bizi seyrediyormuş. Ülkemize birlik, beraberlik ve savaşsız günler nasip etsin Yüce Allah. Dua ediyormuş. Hadi okula gidin artık. İyi dersler diliyoruz sevgili çocuklar ve geliyoruz bu e, enerji zirvesinde imzalanan anlaşmalara. Sevgili dostlar, Türkiye'yi Avrupa'nın enerji merkezi yapacak e, buralarda imzalanan anlaşmalar hayata geçerse eğer.
Türkiye enerjinin koridoru değil, ana merkezi olacak. Doğu ve Batı, Kuzey ve Güney arasında enerji kaynaklarının aktarımını sağlayacak enerji anlaşmalarının vazgeçilmez güzergahının Türkiye olması, Türkiye'yi enerjide merkez üssü ülke konumuna getirecek. Özellikle Türk akımı ve TANAP Türkiye'nin önemini arttıracak. Rusya'dan başlayıp Karadeniz üzerinden Türkiye'ye aktarılması planlanan doğalgaz boru hattı projesinde Türk akımında görüşmeler tamamlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı arasında yapılan görüşmenin ardından Türk akımı için hükümetler arası anlaşmaya imza atıldı.
Türk akımının devreye girmesiyle her biri on beş milyar yedi yüz elli milyon metreküp kapasiteli dört ayrı borudan yılda altmış üç milyar metreküp gaz taşınacak. Türkiye'nin bu projeden yılda yaklaşık on dört milyar metreküp doğal gaz alması ve geriye kalan kırk dokuz milyar metreküp gazı Avrupa'ya ihraç etmesi planlanıyor. Azeri gazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşımayı amaçlayan Trans Anadolu Doğalgaz Boru hattında da çalışmalar hızla devam ediyor. Yatırım kararı on yedi Aralık iki bin on üçte alınan ve temel atma töreni on yedi Mart iki bin on dörtte yapılan TANAP, Haziran iki bin on sekiz sonunda tamamlanarak Türkiye'ye ilk gazı teslim edecek. Boru hattının Eskişehir'den Türkiye-Yunanistan sınırına kadar uzanan ve Çanakkale Boğaz geçişini de kapsayan bölümünün yaklaşık iki bin yirmi başında devreye alması ve Trans-Adriyatik boru hattına ilk gazın verilmesi planlanıyor. Bu arada TANAP'ın finansmanı için de görüşmeler devam ediyor. Anlaşmaların yıl sonunda ya da en geç iki bin on yedinin ilk çeyreğinde imzalanması bekleniyor.
Hala darbeci teröristleri bahane ederek bize demokrasi dersi vermeye kalkışanlara umarım örnek olur diyor. Kapağın böylesini yeryüzü görmedi, yeryüzü. Kime söylediğini anlıyorsunuz herhalde değil mi Sayın Cumhurbaşkanı'nın sevgili seyirciler? Şu fotoğrafı biraz daha gösterelim, acık daha çatlasınlar. Sırtlarını oraya buraya dayayanlar. Haçlı ve Siyonist İttifakı'nın lideri Amerika Birleşik Devletleri sevgili seyirciler. Efendim az önce bir mesaj okudum, Mustafa Köse'ye aitti. Onun ikiz kız kardeşi varmış. Zeynep Nur Köse, Yusuf'un ikizi. O da bizi seyrediyormuş. Ülkemize birlik, beraberlik ve savaşsız günler nasip etsin Yüce Allah. Dua ediyormuş. Hadi okula gidin artık. İyi dersler diliyoruz sevgili çocuklar ve geliyoruz bu e, enerji zirvesinde imzalanan anlaşmalara. Sevgili dostlar, Türkiye'yi Avrupa'nın enerji merkezi yapacak e, buralarda imzalanan anlaşmalar hayata geçerse eğer.
Türkiye enerjinin koridoru değil, ana merkezi olacak. Doğu ve Batı, kuzey ve güney arasında
Liderler zirve kapsamındaki konuşmaları da yine birlikte izledi. Ve merakla beklenen mesajlar. Zirvede sözü önce Putin aldı. Fethullahçı terör örgütü imzalı hain kalkışmaya değindi.
За
Türkiye'de bir darbe girişimi oldu. Biz de takip ediyorduk ve Türk halkını tebrik ediyorum ki e, durum kontrol altında alındı ve Türkiye tebriklerimizi sunuyoruz.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erdoğan önce dünyaya seslendi, enerji savaşa değil barışa aracı olmalı dedi. Hemen ardından da on beş Temmuz tarihli hain kalkışmaya vurgu yaptı.
on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında Fethullahçı terör örgütü ve onun Pensilvanya'da yaşayan elebaşı vardır. Sizler de bu hain terör eyleminden üç ay sonra bu kongre vesilesiyle İstanbul'a gelerek ülkemize, milletimize, demokrasimize destek vermiş oldunuz. Şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Bulunulduğu bir zemin haline dönüşmesini hem de enerjinin barışın ve adaletin aracı haline getirilmesini sağlamaktır.
Dünya liderlerini bir araya getiren zirvede gözler özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in üzerindeydi. İki lider bol bol sohbet etti. Kameralar gün boyu bu sıcak ve samimi anları kayda aldı. Rusya Devlet Başkanı Putin sabah saatlerinde ulaştı İstanbul'a. Hemen kendisini bekleyen makam aracına yöneldi. İstanbul ziyaretinin samimi bir havada geçeceği daha ilk anlardan belliydi. Güvenlik önlemleri üst düzeydeydi. Rusya Devlet Başkanı'na kongre merkezine giden yolda tam otuz araç eşlik etti. Hatta denizde de savaş gemileri hazır bekledi. Putin dünya liderlerinin de katılımıyla gerçekleşen dev zirvenin yapıldığı salona Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte girdi. İki lider arasındaki sıcak iletişim o anlarda kameraya böyle yansıdı.
Umarım sizlerin bu asil duruşunuz hala Türkiye'ye açıkça destek vermekten imtina eden, hala darbeci teröristleri bahane ederek bize insan hakları ve demokrasi dersi vermeyen kalkan birilerine örnek olur.
Cumhurbaşkanı terörle mücadele mesajları da verdi konuşmasında. Türkiye'yi sadece FETÖ'nün değil, diğer taşeron örgütlerin de hedef aldığını anlattı. Mücadele ederiz, asla yılmayız dedi ama cümlenin devamında bir de uyarısı vardı.
Bunun için kendi topraklarımızda nasıl yoğun ve başarılı bir mücadele yürütüyorsak, ülkemize yönelik terör tehditlerinin kaynağı durumundaki Suriye ve Irak'ta da aynı hakka sahip olduğumuza inanıyorum. Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki mücadelesi alelade bir tercih değil, hayati bir zorunluluktur.
Nasıl kapak yapmış ama Sayın Cumhurbaşkanı sevgili seyirciler, gördünüz mü? Bakın ne diyor? Ha, bu asil duruşunu. Sevgili seyirciler, dünya gözünü İstanbul'a çevirdi. Çünkü İstanbul'da enerji zirvesi vardı dedim ya. Şu fotoğrafa bakıp çıldırıyorlar. Kim? Haçlı ve Siyonist İttifakı'nın değişik aktörleri. Mesela bence Amerika Birleşik Devletleri şu fotoğrafa bakıp çıldırıyordur. Gerisini siz hesap edin sevgili dostlar. Dünyanın gözü kulağı zirvedeydi. Zirvede on beş Temmuz'da konuşuldu.
Bu kongrenin ülkemizdeki toplantısında az önce de ifade edildi. Barış için paylaşalım mesajını tüm insanlığa ulaştırmayı hedefliyoruz.
Dünyanın gözü İstanbul'daydı bugün. Enerji zirvesi toplandı. Zirvede Erdoğan dünyaya gelecek günler ve enerji üzerinden net mesajlar verdi. Enerji savaşın değil, barışın aracı olmalı dedi.
Amacımız bu kongrenin hem enerji konusunda geleceğe yönelik vizyon ve senaryolar hakkında görüş alışverişinde